لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhamel melaiketil mukarrabin. Euzu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî cealekum halâife fil ard. Femen kefere fealeyhi küfruh ve la yezidul kâfirîne küfruhum inde rabbihim illa mekta ve la yezidul kâfirîne küfruhum illa hasâra. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz tefsir hadis ilmi kelami, dahi ol fıkha alim bul selami, görüşme ehli bid'atle zulami, seni berbat eder eylem lami, firar et ehli bid'atten gel gidelim, cemali ba kemale seyir idelim. Çok aziz ve de çok muhterem Müslümanlar, aziz cemaati Müslimin, dersimize yine mübarek bir gündeyiz. Şaban-ı Şerif içerisinde bir perşembe günü. Bir dua ile başlayalım yine. Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbena, Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayren Nasirin. Bu cami-i şerifte bulunanlar ve bizi sosyal medyada takip eden kardeşlerimiz hepimiz olarak Ya Rabbena, Ya Rabbel Alemin, bizleri neslimiz ve zürriyetimizle beraber kamil imanlı, yakini imanlı, sıddıkî imanlı, şuhudi imanlı, ihsani imanlı eyle ya Rabbi. Ehli sünnet vel cemaat ölçüsü ve mezhebi üzerine yapmış olduğumuz, inandığımız bu imanımızı koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri daima imanımızın, güzel dinimizin, şerri şerifin farkında olarak, bilincinde olarak, tatbikinde olarak hayat sürmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Sünnet-i seniyeyi ihya-e malik, Raf'i bid'ate malik, sivallahi bilen halik, sirri themme vecullah'a malik eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, hepimizi muhlesinden eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, yerimizi, yurdumuzu, memleketimizi ve bütün İslam alemini, bütün Müslümanları her türlü afat-ı semaviye ve afat-ı eradiden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, hepimize güzel dinimizin, şer-i şerifin bütün ibadetleriyle, farzlarıyla, vaciplarıyla, sünnetleriyle, müstehaplarıyla, hatta mubahlarıyla, niyetimizle güzel güzel ameller yapmayı, sırf senin rızan için ibadetler yapmayı bizlere lütfen ve keremen nasip eyle. Hepimizi kafirlikten, müşriklikten, münafıklıktan, riyadan, sum'adan, ucuptan, kibirden, fuhşiyattan, münkerattan, her türlü kötülükten ve kötü akıbetten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İslam'ı ve ehlini aziz eyle, küfrü ve ehlini hakir, rezil, perişan eyle. Ya Rabbena ya Rabbel alemin. Bu küffar takımına, bu şerik müşriklere, bu münafıklara, bu sena dinine kafa tutanlara hadlerini bildir ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin. Gazze'yi, Filistin'i, Arakan'ı, Doğu Türkistan'ı, Myanmar'ı, dünyanın her yerindeki İslam adına cihad eden Müslüman kardeşlerimizi, Müslümanları galip ve muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, camimizde bulunan, bizi sosyal medyada takip eden, Hoca Efendi şu derdime de dua etse diye dua niyazımız sanadır ya Rabbi. Bizler ancak vesile oluruz. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, bu güzel cemaatle sana elimizi açtık, gönlümüzü açtık, imanımızla, sevgimizle, aşkımızla, muhabbetimizle sana niyaz ediyor, dua ediyoruz. Bizleri kabul eyle ya Rabbi. Dünyevi ve uhrevi bütün müşkillerimizi hallu asan eyle. Daima güzel insanlarla karşılaştır, beraber eyle. Başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onun sünneti seniyyesini hayatımıza tatbik etmeyi, bütün sevdiklerinle beraber olmayı dünyamızda, ahiretimizde nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı sana arz ediyoruz. Dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar, hastalarımıza ve hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Son nefesimizde şehiden ve şehadetle bu dünya hayatından göçmeyi ve ahiretimize mümin ve muvahhid olarak hayat göz açmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin.
Aziz ve muhterem Müslümanlar, belki dersin sonunda unutabilirim. İnşallah önümüzdeki pazar günü bir umre ziyaretimiz olacak. Sizler gönlümüzdesiniz inşallah. Bayramdan sonra, Ramazan'dan sonra inşallah derslerimize devam edeceğiz. Biz yokken derslerimizi muhterem hocam, Galip hocamız inşallah yapacaklar. Allah Teala her daim hepimize güzellikler nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'le beraber, sünnet-i seniyye ile beraber ve güzel insanlarla beraber olmayı daima Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Geçen haftaki dersimizde Euzubillah Huvellezî cealeküm halâife fil ard. Bu ayet-i kerimede kaldık. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, tabi ayet bu. Allah'ın kelamı, mana çok. Ne haddimizedir biz onu manalandıralım, edelim, ahkamını güzelce ifade edelim. Anlayabildiğimiz kadarıyla tabii ki bu Allah Teala Hazretlerinin bir nimeti. Huvellezî, o Allah'tır ki cealeküm, sizi yaptı, halâife fil ard. Şu dünyada halifeler yaptı. Halife malum sonradan gelen öncekinin halefi oluyor. Halife. Adem Aleyhisselam'dan beri insanlık geliyor. Bizi de Cenab-ı Hak getirdi. Fakat bu getirişini hani bir damla sudan diyelim, daha öncesi de var. Oradan getirdi, nasıl getirdi, ne etti onları hiç unutmayacağız. Niçin unutmayacağız? Hiç olmazsa kibir yapmamak için unutmayacağız. Yani mimma mehin. Basit. Hatta işte bizim mezhebe göre üzerimizde bulunduğunda, namaz kılacağımız yerde bulunduğunda necis olan bir sudur. İnsanın bu dünyaya gelişindeki madde diyelim. Şimdi bunu unutmayacağız ama ahseni takvim üzere yaratmış. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Allah Celle Celaluhu. Oradan onu yapar. Yoktan var eder. Allah'ımız Celle Celaluhu hepimize yakini şuhudi, uyuni sıddiki ihsani iman nasip eylesin. Şimdi halaife fil ard. Sizi yeryüzünün halifeleri yaptık. İnne dünya, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki inne dünya hulvetun hadretun. Şu dünya tatlıdır, tatlı yeşildir, yeşilliktir. Ve innallâhe müstahlifukum fîhâ feyanzure keyfe ta'melûn. Allah sizi Celle Celaluhu sizi buraya halife yaptı, işte halef yaptı. Ve innallâhe müstahlifukum fîhâ feyanzure keyfe ta'melûn. Nasıl amel edeceksiniz? Allah Teala'nın bu yaratışını sizi bu halife olarak babalarınızdan sonra bu hayata, bu dünyaya, bu nimetlere, bu imana, bu Kur'an'a, bu sevgiye, bu aşka, bu güzelliklere zahiren ve batınen bu nimetlerle sizi nimetlendirdi. Şimdi bakıyor ki feyenzure keyfe ta'melun.
Bakıyor ki nasıl amel edeceksiniz? Ey Müslümanlar, defaatle siz de biliyorsunuz, her Müslüman bilir ki Allah Teala Hazretlerinin ilmi, bilgisi tecrübeye dayanmaz. Yani biz mesela tecrübe ederiz her bir şeyi. Demirini, bakırını, efendim suyunu, yemeğini, havasını, suyunu tecrübe ederek işte mesela şu güneşi tecrübe ede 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 artık takvimini yazıyoruz. Ama tecrübe ettiğimiz şeyin yaratanı kim? Allah'tır Celle Celaluhu. Şimdi Allah Teala siz nasıl amel edeceksiniz ona bakıyor derken bilmediğinden değil, yanlış anlaşılmasın. Geçen hafta da ifade etmeye çalıştım. Allah Teala Hazretleri geçmişi bilir. Şimdi diyeceksin biz de biliriz. Bizim bildiğimiz kısadır ve eksikli, kusurlu, yanlışlıdır. Bilmediğimiz, yanlış anladığımız şeyler de vardır. Ama Allah'ın bildiği, geçmişi bilmesi bambaşka. Şimdiyi de biliyor, geleceği de biliyor. Allah Teala Hazretleri gelecekte biz neyiz? Ne zaman öleceğiz? Nasıl yaşayacağız? Kiminle oluruz? Kiminle evleniriz? Biz kimlerden olacaktık? Olduk. Bizden kimleri doğuracak, hayata getirecek Allah Teala Hazretleri? Bunları Allah Teala hepsini yaptı, etti, kitapta yazılı. Fakat bizim nasıl yapacağımız önemli olan ise biz nasıl yapacağız meselesidir. Bunu böyle anlayalım. Bir de bir şey daha var. Allah Teala geçmişi biliyor, şimdiyi biliyor, geleceği biliyor. Tamam. Olmamış olan ve olmayacak olan şeyler olsa idi nasıl olurdu onu da biliyor. Kur'an-ı Kerim'de buna dair çok ayet var. Bir tanesini söyleyeyim. Şimdi euzu billah velev tera iz vukifu alen nari. Ey peygamberim, sevgili Habibim, şu kafirler var ya, bu şımarık, bu kibirler var ya, bir damla sudan yaratılmış, her daim aldığı nefeste bana muhtaç, verdiği nefeste bana muhtaç olan şu kibirler var ya, bunları sen bir görseydin. Velev tera iz vukifu alen nar. Ya Rabbi. Ey Müslümanlar, şu mübarek gün şöyle kuvvetli bir dua yapalım. Allah Teala Hazretleri bizi böyle bir duruma düşmekten ve bunları seyretmekten, görmekten de muhafaza eylesin. Ne diyelim? Ya Rabbena ya Rabbel Alemin. Hepimiz, neslimiz ve zürriyetimizle beraber bila hisab ve la sebk azab duhul evvelin ile cennet-i aliyatına girenlerden olmamızı neslen ve zürriyeten nasip eyle ya Rabbi. Ne demek?
Defaatle bunu ifade etmiyor. Bila hesap demek hesaba çağrılmadan. Hesap var ama Allah Teala Hazretleri'nin bazı kulları hesaba çağrılmayacak. Özellikle bir tanesi nedir? Teheccüd ehli olanlardır. Siz geçin. Allah Teala hesabını sizin Allah'ın üzerindedir. Siz bu mahşerin dehşetini, sıkıntısını yaşamayacaksınız. Hesaba çağrılmadan. Mizana uğramadan. Zaten hesaba çağrılmayınca mizan da yok. Cehennem azabına uğramadan bazıları, bazı müminler Allah Teala korusun. Allah Teala korusun. Cehenneme uğrayarak Efendimiz öyle buyuruyor. Orada günahlarını eritecekler veya eritme esnasında şefaate uğrayarak cennete girecekler. Onlardan da olmayalım ya Rabbi. Azaba da uğramadan ilk girenlerden, cennete ilk girenlerden ve en yüksek dereceyle cennete girenlerden olmamızı nasip eyle diyoruz. Şimdi ayete gelelim. وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ. Ey Habibim, sen o kafir, o müşrik, o şımarıklar, o kibirliler, <laughs> benim yarattığım kainatta bana yer vermeyenler, her şeyle bana muhtaç olup benim nimetlerimi tüketenler ama işte bitirebilirsek inşallah, o Yasin-i Şerif'in son ayetinde Cenab-ı Allah buyuruyor ki eğer ben o insanları her işledikleri günahtan dolayı hemen yakalasaydım, verdiği mühleti, müddeti tamamlatmasaydım, وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. O yeryüzünün üstünde, sırtında bir tane canlı göremezdin diyor. Bırakmazdı Allah Teala. وَلَاكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Fakat Allah onlara vaat ettiği, verdiği eceli müsemmaya onları erteliyor. Nimet bu. Allah Rahim, Rahman, merhametli. Tövbe etsin. Hayatta yaşasın, görsün. Baksın ki bak yaşlanıyor, uyuyor, uyanıyor, hasta oluyor, acizleniyor, kokuyor, pisleniyor vesaire demesin ben ilahım. Demesin benim bu kainat kendi kendine oldu. Beni haksız yere bu zulümden çıksın. Allah Teala'ya kimse zulmedemez. Kendine zulmeder. Şimdi işte onları velev tera id vukifu alen nar fekalu. Şimdi onlar diyecek ki diyor Cenab-ı Hak. Ya leytena nuraddu ve la nukezzibe bi ayati rabbina ve nekune minel müminin. Ah ne olur ne olur ne olur. Biz şu dünyaya bir daha döndürülsek, nurettu, döndürülsek ve la nukezzibe bi ayati rabbina. Ah sakın sakın. Yok yok. Rabbimizin ayetlerini yalanlamayacağız.
Ve nekûne minel müminin. Biz müminlerden oluruz. Diyecekleri dediklerinde onları bir seyretsen diyor Cenab-ı Hak. Şimdi bak ben bunu niçin söyledim? Bu ayeti kerimeyi. Bunu anladık zaten. Allah Teala Hazretleri olmayacak olan şeyler olsaydı nasıl olurdu onu da biliyor dedim ya, işte onun delillerinden bir tanesi bu. Ya Fetih Suresinde de var. Velev kâtelekümüllezîne keferû levellevul edbâr. Anlayanlar, yani bu meseleyi bilenler baksın, mütalaa etsin diye okuyorum bunu. Bel bedâlehum mâ kânû yuhfûne min kabl. Hah. Şimdi diyor Cenab-ı Allah, cehennemi gördükleri zaman bu yalvarma, bu yakarma ile içlerinde gizledikleri ortaya çıktı. Nedir o? Velev ruddu la'adu limanuhu anhu. Biz onları diyor Cenab-ı Hak tekrar dünyaya döndürsek yine o yaptıklarına tekrar geri dönerler diyor Cenab-ı Hak. La'adu limanuhu anhu. Yasaklandığı, engellendiği, nehyedildikleri şeylere gene dönerler. Bunu kim söylüyor? Allah. Doğru mu? Doğru. Olacak mı bu? Olmayacak. Olsaydı nasıl olurdu? İşte böyle olurdu. Şimdi bunun neyin ispatı oldu? Allah Teala Hazretleri olmayacak olan şeyler olsaydı nasıl olurdu onu da biliyor. Bunu ispat etmek için bu ayeti okudum. Benzeri ayetler de var muhterem Müslümanlar. Allah Teala Hazretleri peki, o zaman bir soru daha soralım. Az önce demiştik ki Allah Teala Hazretlerinin ilmi tecrübeye dayanmaz. Bak işte tecrübe etmiyor Cenab-ı Hak. Biliyor, yapsam yine dönecekler diyor. Acayip bir ayet, acayip bir karar. Allah Teala Hazretleri bunun tekrarı yok. Bu hayatın tekrarı yok. Çok kıymetli, çok önemli, çok önemli, çok kıymetli. Onun için bunun kıymetini iyi bilmek lazım. İyi bilmek için de şer-i şerifi iyi bilmek lazım. Çok kazançlı, çok iyi imkanlar veriyor Cenab-ı Hak. Aha, Ramazan'a hazırlanıyoruz. Kat kat iç içe ibadetler nasip ediyor. Az önce de okudum. Yükeffir anküm seyyi ve men yu'min billahi ve ya'mel salihan yükeffir anhu seyyiati diyor Cenab-ı Hak. Ya iman eden, salih amel işleyenler bak namaz, ibadet yaparken günahlarını da kapatırız diyor. Bunlar kazanç, aynı anda hem günahı eritiyor, hatta geçen okuduğumuz ayette de biliyorsunuz Allah Teala seyyiatı hasenata tebdil ediyor.
Bir kul, hadis-i şerifte böyle, bir amele niyet etse henüz onu yapmadan sevabı yazılıyor. Niyetle. Niyet ettiği amelini yerine getirdiğinde 10 derece ile 700 dereceye kadar Allah onu sevaplandırıyor ameline, takvasına göre, bağlılığına, samimiyetine, aşkına, sevgisine, riyasız, işittirmesiz, ucupsuz, kibirsiz, halisen liveçillah, o içindeki bilgi, iman, aşk, sevgi ve hayranlık ne derecede ise onun sevabı o derecede katlanıyor. Ayet-i kerimede buna Cenab-ı Hak misal buyuruyor. Ne buyuruyor? Bir buğday tanesini toprağa attığınızda ondan ben size 7 başak bittiriyorum. Her başakta 700 tane oluyor. İşte görüyorsunuz dünyanızda, arazinizde, ziraatınızda bir buğdaya 700 verdiğim gibi bir amelinizi de 700'e katlarım diyor Cenab-ı Hak. Ha, vallahu yudaifu limen yeşâ. Hayır, 700 değil, 700'leri de katlarım diyor Cenab-ı Allah. Evet, dünyada da insanlar bazen bir yerden, bir araziden birkaç mahsul alabiliyor. Neye bağlı bu? Şu gönüle bağlı. Bu imana bağlı, bu aşka, bu sevgiye bağlı. Hadis-i şerifi bitireyim. Bir kul niyet etmiş olduğu bir ameli yerine getirdiğinde 10 kat ile 700 kat onu katlar diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki bakın şimdi buraya bakın. Bir kul bir günaha niyet ederse, söylemeyelim. Bugün şöyle yapacağım, böyle yapacağım, bir günaha niyet ederse ona günah yazmıyor Cenab-ı Hak. Bak, amele niyet ederse sevabını yazıyor. Günaha niyet ederse günahını yazmıyor. Aa, ya ben bunu yapmayacağım, vazgeçtim. Bak bak, vazgeçtim dedi mi o vazgeçiş ne oluyor? Bir sevaba niyet oluyor. O zaman da Cenab-ı Hak onun sevabını yazıyor yapmadığı zaman. Peki yaparsa o zaman bir günah yazdırıyor ama meleklerine yine de bir başka hadis-i şerifte bir müddet, bir vakit beklettiriyor. Beklettiriyor. Yazmayın, kulum tövbe edecektir. Etmiyor tövbe, yazılıyor bir günah. Peki o kaldı mı? Hayır. İşte Ramazan'dır, namazdır, abdesttir, gusüldür, cumadır, büyük meclislerdir vesaire derken günahların affedildiği an, zaman devrettiriyor Cenab-ı Hak. Kulunu tertemiz yapıyor. Tövbe ettiği zaman o günahları Allah Teala sevaba tebdil ediyor ya da o günah haller sevap hallerine dönüşüyor.
Peki buradan sonucu söyleyelim. Ne öğrendik onu anlayalım. Rabbimiz Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Rabbul Alemin olan, Rahman ve Rahim olan Allah'ımıza hamdolsun, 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 sena olsun, şükür olsun. O zaman yine şu cümleyle bitirelim. Huve mevlâküm. O Allah sizin Mevlanızdır, sahibinizdir. Fe ni'mel mevla ve ni'men nasir. Ne güzel Mevladır. Ve ni'men nasir. Ve ne güzel yardımcıdır. Şimdi böylesine güzel bir Allah'ımız var. Böylesine güzel bir Mevlamız var. Peki böylesine güzel bir Allah'ı olan, böylesine güzel bir Mevlası olan yalnız olur mu? Yalnız mıdır? Sahipsiz midir? Allah Teala Hazretleri ben müminlerin velisiyim diyor. Müminlerin vallahu veliyyül müminin, vallahu veliyyül müttakin, Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez zulumati ile nur. Allah müminlerin dostudur. Onları karanlıklardan nura çıkartıyor. Bir de Evliyaullah var. Allah Teala bizi onlardan saysın. Ela inne evliya Allah. Ela inne evliya Allah manasını verin. Ela'ya mana verin. Ela ey demektir yani. Bizim memlekette ola derler. Bundan bozdular herhalde. Ela dikkat edin. Unutmayın. Farkında olun. İnne evliya Allah. Muhakkak ki Allah'ın dostları. Bak. La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlara korku yok. Korkmasınlar. Neden korkacak? Çünkü o Allah'ın Mevlası, dostu olan hayatı da mematı da her şey Allah içindir. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike. Allah için olunca ölse de Allah için ölüyor, hayatta olsa da Allah için oluyor, yese de Allah için oluyor, uyusa da uyansa da her şey. Niye korkacak? Niye korkacak? La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Mahzuniyet de yok. Hüzün bırakmam diyor Cenab-ı Hak onlara. Kim bunlar ya Rabbi, senin dostların kim? Ellezine amenu ve kânû yettekûn. İman ettiler. İman ettik ya Rabbi. Kabul et imanımızı. Ve kânû yettekûn ve müttaki olanlardır. Ya Rabbi bizim hatamızı, kusurumuzu, eksiğimizi, noksanımızı affı mağfiret edip O duayı unutmayalım. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâna Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih ve'afu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Bak, ente mevlana, ente mevlana, sen bizim Mevlamızsın ya Rabbi. Fensurna alel kavmil kafirin. Bu kafirlere karşı bize zafer ver. Kafirlerin büyüğü şeytandır. Kötülenmesi gereken büyüğü de nefsi emmaredir. Allah Teala Hazretleri bizi dışımızdaki ve içimizdeki, yani şeytan ve şeytan misilli insanları ve içimizde bulunan nefsin vesvesesine, ihvasından korusun ve muhafaza eylesin. Allah hepimizden razı olsun. Tekraren ifade etmiş olayım cemaatime. İnşallah bir umre ziyaretimiz olacak Ramazan boyunca. Ben sizleri gönlümde inşallah taşıyacağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selamlarınızı getireceğim. Biz oradan, siz buradan dua edeceksiniz. Gidip gelmemek, gelip bulamamak var. Benim zaten hakkım yok. Hakkımı yok zaten. Helal olsun varsa. Sizlerden de helal etmenizi istiyorum. Allah Teala hayırlı Ramazanlar, hayırlı ömürler. Cenab-ı Hak cümlemize şehiden ve şehadetle ölmeyi nasip eylesin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.